Merhaba arkadaşlar. Buzağlarımızı yeni çıkartıyoruz. Arkadaşlar ilk başta çıkartırken buzağlarınız asabi ise, kaçacak gibi ise, sıkıntılıysa veya başka bir hayvana çok fazla atlayıp dirilik hissediyorsa, yani o hayvanı kaçırıyorsa habire, akşama kadar o hayvanı durdurmuyorsa, atlayıp duruyorsa arkadaşlar veya ilk çıkardığınızda zapt edememezden tek başınızdaysanız, hani kaçırırım diye korkuyorsanız arkadaşlar, bakın bu yöntemi kullanın. Görmüş olduğunuz gibi buzağının kafası ayağına bağlı. 2 gün kadar bu şekilde bağlayın. Çok fazla değil, kısa bağlayın arkadaşlar. Ne kadar kısa bağlarsanız bakın gördüğünüz üzere o kadar iyidir. Hayvan şey yapamaz, kaçamaz veya diğerini atlayamaz. Gördüğünüz üzere. Ama bunu öğlen istirahatlerinde falan hayvanı, bakın bunlar çok haşereydi bunların ikisi. Hayvanlara dirlik vermiyordu. Çok atlıyorlardı. Kaçıyorlardı da. Bu şekilde bir yöntem izliyoruz. Ama arkadaşlar öğlenleyin falan hayvanlar dinleneceği zaman, istirahat edeceği zaman ayaklarını kesinlikle açın. Çünkü hayvan biliyorsunuz 19 can dinlenmesi gerekiyor, istirahat etmesi gerekiyor. Bu şekilde yatabiliyor ama gene de bacağında dolalı durmasın. Öğlenleyin açın, ferahsın. Bu şekilde yaptığınız zaman hareketi kısıtladığınız için hareketini diğerlerini atlamayacaktır. Diğer hayvanlar da rahat rahat alışacaktır. Ben daha birkaç gündür çıkartmaya başladım. Bızağlarım uysal benim. Bu iki tanesi çok haşereydi. Onun için bunların ayaklarını bu şekilde bağladım. Şu anda bunlar da gördüğünüz üzere yayılıyorlar. Yani bunlar daha 4-5 gündür çıkıyor buzağlarım. Yeni çıkarttım. Bu şekilde ilk çıkarttığınız gün isterseniz bu şekilde hepsine yapın. Yani ayağı böyle kasacağı için çok fazla kaçamazlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.